Köfte yapış yapış oldu. Şöyle bir yuvarlayalım. Şöyle hafiften bastıracağız. Biraz kalın olacak ki görselliği güzel olacak. Tepsimize koyuyoruz. Arkadaşlar bugün size güzel bir köfte tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de köftemizi yapmaya başlıyoruz. Klasik köftemizi yapmaya başlayalım. İki diş sarımsak. Bu ölçüler altı yüz gram kıymaya göre beş kişilik. En küçüğünün yarısı kadar bir soğan. Yarım kapya biber. Bir tutam maydanoz. Bunu robottan bir çekeceğiz. Malzemeyi robottan çektik getirdik. Kıymamızı boşaltıyoruz. altı yüz gram. beş kişiye göre hemen iç harcını döküyoruz. Baharat tamamen size kalmış. Yarım tatlı kaşığı kimyon. Bir tatlı kaşığı tuz. Acı seviyorsanız bir tatlı kaşığı pul biber. Yarım tatlı kaşığı da karabiber atıyoruz. İçine iki yemek kaşığı galeta unu atıyoruz. Bunu üçe de çıkartabilirsiniz. Tamamen tercih sizin. Bir tane de yumurta beyazı kırıyoruz. Ne kadar iyi yoğurursak köftemiz o kadar güzel çıkar. Dağılma olmaz. Köfte yapış yapış oldu. Bunu ortalama bir on dakika dinlendireceğiz. O dinlenirken de biz diğer malzemeyi doğrayacağız. Köftemiz dinlenirken hemen patateslerini ayarlayalım. Patatesler biraz iri olsun. Ocakta suyun içine girince çamur gibi olur. İstediğimiz gibi püre elde edemeyiz. Çok abartmamak şartıyla üzerini geçecek kadar su vereceğiz. Patatesimizin altını yaktık. Bir kapak kapatıyoruz. Hafiften de ılık bırakıyoruz. Unutursak taşmasın. Patateslerimiz haşlanırken soğanını doğrayalım, köftelerini yapalım. Soğanın içine bir tane de sarımsak. Köftemiz dinlendi, şöyle basalım. Görüyor musunuz? Tekrar yerine geliyor. Patatesin kapağını açalım. Suyunu tamamen çekti. Dibinde yarım yemek kaşığı kadar bir su kaldı. Şöyle bastığımız zaman dağılacak. Altını kapatacağız. Bu aşamada hiçbir şey katmayacağız. Bu aşamada bir şey kattığımız zaman sütlü yağıydı. Patatesler dağılmaz. İstediğimiz gibi bir püre kıvamı bulamayız. İstediğimiz kıvama getirdik. Ee, patatesleri dağıttık, ezdik. Bir tatlı kaşığı tereyağı attım. Şöyle tereyağıyla bir daha çırpayım.
iki çay kaşığı tuz atıyoruz. Sütü çok kontrollü atacağız. Sütü kaldırır dökersek, birden fazla dökersek ne olur? Püremiz cıvık olur. İstediğimiz kıvamı elde edemeyiz. Kıvamı bu olacak arkadaşlar. Püremiz hazır. Hemen şöyle bir tanesini bir alalım. Şöyle bir yuvarlayalım. Şöyle hafiften bastıracağız. Biraz kalın olacak ki görselliği güzel olacak. Tepsimize koyuyoruz. Hemen ikinci köftemizi de yapıyoruz. Bunu ister tavada ister fırında pişirebilirsiniz. Bundan böyle beş adet yapacağım. Köftelerimizi yüz kırk derece fırına gönderiyoruz. Çok fazla ateşte yapmayacağız. Birden yüzü yanıp içi çiğ kalmasın. Köfteleri bir çıkartıp kontrol ediyoruz. Köftelerimiz oldu. Elimizde kalan püreyi de üzerine verelim. Hiç olmasın. Şimdi sıra geldi bunun sosunu hazırlamaya. Yarım fincan civarında sıvı yağ, bir tane orta boy soğan. Soğanımız kavrulmaya başladı. Hemen şöyle içine iki diş sarımsak atıyorum. Bu sarımsak aroma kokusu için, asıl lezzet için olan sarımsağı birazdan vereceğim. Soğanımız kavrulmaya başladı. Hemen şöyle bir yemek kaşığı salça ilave ediyoruz. Salçamız çok tepeleme olmasın. beş porsiyona göre ayarlıyoruz. Salçayı iyi kavuruyoruz. Hemen şöyle az bir biber ilave ediyoruz. Domatesini ilave ediyoruz. Domates varsa atın, yoksa atmayın. Salçayı domatesin, biberin her tarafına değdiriyoruz. Değdiriyoruz ki canlı kalsın diye, rengini kaybetmesin diye yemek piştiği zaman da göreceğiniz. Hafif bir kıvam olsun diye bir tatlı kaşığı un atıyoruz. Çok basit bir sos. Ee, bunu normalde ne yaparsın? Sadece salçayı sulandırır da atarsın ama o zaman yemek olmaz. Bir su bardağı soğuk su ilave ediyorum. Ee, hem rengi güzel çıksın hem de toplanma olmasın diye şöyle güzelce bir dağıtacağız. Sıra geldi baharatlarına.
Bir buçuk çay kaşığı tuz. Bir çay kaşığı pul biber. Yarım çay kaşığı karabiber. Baharat tamamen sizin tercihiniz. Sosumuz oldu. Bu daha fırında da pişecek. Biraz daha fırında koyulaşacak, çekecek ki e, köftelerimize sarsın. Ocağımızın altını kapatıyoruz. Şimdi diğer işleme geçiyoruz. Diğer işlemimiz de bu arkadaşlar. Şöyle bir döküyoruz tepsimizin dibine. Hafiften şöyle bir karıştırıyoruz. Tepsimizin her tarafına işletiyoruz. Hemen kaşarları ilave ediyoruz. Fırınımız yüz seksen derecede sıcak bizi bekliyor. Hemen fırına atıyoruz. Fırının alt gözünü kapatacağız. Sadece üst gözü çalışacak. Şöyle bir yapalım. Sarımsaklar da yanacak. Efsane bir lezzet, efsane bir tad olacak. Fırınınızın derecesi yetersizse iki yüze çıkartabilirsiniz. Fırını kapatıyoruz. Yüzü kızarana kadar. Şöyle bir gösterelim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Tam bu kıvamı. Şöyle bir tanesini alalım. Püreyi özellikle fazla koydum. Doyurucu olsun diye. Sosu da bir karıştıralım. Yemeğimiz bu. Ee, sosun niye koyu olması gerektiğini ben size e, anlatmıştım. Lezzetine baktığınız zaman da zaten anlayacağınız. Köfteyi gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.